Pratik Çözümler kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere Samsung A54 marka model cep telefonunda kamera ayarları nasıl olmalı onu göstereceğim. Yani size varsayılan kamera ayarlarını aktaracağım. Kameramızı açtık. Öncelikle fotoğraf ayarlarını gösteriyorum. Sol üst köşede ayarlar var. Oraya tıkladık. Ayarları yavaş yavaş size gösteriyorum. Siz de eski ayarlarınızı geri getirmek istiyorsanız, herhangi bir ayarı bozduysanız ayarlarınızı bu şekilde değiştirebilirsiniz. Evet. Şu an fotoğraf ayarları bitti. Video ayarlarına geçiyorum. Ana ekranda da flash var. Zamanlayıcı var. Şöyle fotoğrafın boyutunu gösteren ayar var. Bunları da göstermiş olayım. Videoya geçelim. Şu üst kısımdan HD, Full HD, Ultra HD onları ayarlayabiliyorsunuz. Titreşim ayarlarını şurada ayarlıyoruz. Aynı şekilde flash yukarıda. Ayarlara girdim. Ayarlarınızı buradan kontrol edebilirsiniz. Aşağı doğru kaydırıyorum. Kamera ayarları bu şekildeydi. Siz de ayarları sıfırlamadan nerede hata yaptığınızı ya da hangi ayarınızın değiştiğini görmek isterseniz bu ayarlarla telefonunuzun kamera ayarlarını karşılaştırabilirsiniz. Sağlıcakla, hoşça kalın.